Kıymetli kardeşlerim, Hazreti Peygamber'in uygulamasıyla birlikte bayram namazları daima cemaatle kılınmıştır. Ardından hutbe okunmuş ve bu hususta icma oluşmuştur. Bütün mezheplerin ittifak ettiği bir konudur. Ancak bu yıl ne yapacağız? Soru bu. Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de mevcut salgın sebebiyle bayram namazlarını camilerde cemaatle eda edemeyeceğiz. Belki de ilk defa bayram namazını camide kılmıyoruz. Yani benzer e, uygulamalar bazı küçük şehirlerde, bazı yerleşim birimlerinde, savaşlarda, zor zamanlarda olmuş olabilir. Ama ilk defa bütün İslam dünyası neredeyse bayramı evinde geçirecek ve e, camide kılamayacak. Çok istisnai bir durum yaşıyoruz. Öyleyse bayram namazını ne yapacağız? Nasıl kılınacak? Bu zor ve zaruret zamanında bayram namazı evde kılınır mı mesela? Cemaat oluşmazsa münferiden kılınması mümkün müdür? Öncelikle bir hususu ifade etmek isterim. Yaşadığımız korona süreci, insanlık tarihinde yüz yılda bir yaşadığımız veya yaşayacağımız en istisnai bir zaman dilimidir. Benzeri herhangi bir fıkıh kitabımızda mevcut değildir. Böyle zamanlarda İslam fıkhının zenginliği içinde bütün farklı görüşlerden, bütün farklı mekteplerden istifade etmek hem fıkhın, hem usulün, hem de hikmetin gereğidir. Buna göre engin İslam, İslam fıkıh mirasını bir bütün olarak değerlendirdiğimizde biz İslam'ın şair olarak değerlendirdiği bayram namazının zaruret gereği her evde, her ailede de kılınmasının mümkün olduğunu görebiliriz. Usul ilmimizde, usul ilminde fıkhul mealat diye bir kavram vardır. Fıkhul mealat, özellikle bu gibi zor ve zaruret zamanlarında dini hayatımızın geleceğini dikkate alarak, gelecek nesilleri dikkate alarak, gelecek nesillerin idrakini dikkate alarak, toplumsal hayatımız açısından elde edecek, edilecek neticeleri dikkate alarak karar vermek ve o İslam fıkıh mekteplerinin genişliği içerisinde hareket etmek bir ayrıca bir zarurettir.
Bu açıdan baktığımızda hayatımızın bu en istisnai bayram gününde camiyi, bayramı, bayram ibadetini evlerimize, hanelerimize taşıma zamanıdır. Bu cümletin, cümlenin hasretin altını tekrar çizmek istiyorum. Bu açıdan baktığımızda diyorum, hayatımızın bu en istisnai, tarihte yaşanmamış bayram gününde camiyi, bayramı, cemaati, bayram namazını evlerimize, hanelerimize taşıma zamanıdır. Bunun örneğini biz Hazreti Peygamber'in ashabında görüyoruz. Hayatının on yılını Resul-i Ekrem'le birlikte geçiren Enes bin Malik'in, mesela İmam Buhari bize bunu çok geniş bir şekilde naklediyor. Başka hadis kitaplarımız çok geniş bir şekilde naklediyor. Ev halkı ve oğullarıyla birlikte cemaatle bayram namazı kıldığını biz biliyoruz ve pek çok fıkhi görüşe de mesnet olarak teşkil ettiğini biliyoruz. Ee, pek çok fıkıh mektebinde eğer bir insan yetişememişse, kaçırmışsa daha sonra kaza edebiliyor, münferiden evinde kılabiliyor. Sahabeden günümüze İslam bilginlerinin cumhur dediğimiz büyük çoğunluğu da bu görüştedir. Yani kılınamadığı zaman, herhangi bir özürden ve zaruretten dolayı kılınamadığı zaman evde cemaatle veya münferiden kılınabiliyor. Cuma gibi değil. Çünkü cumanın alternatifi olan öğlen namazı var. Cuma kılınamadığı zaman onun yerine öğlen namazı kılınıyor ama bayram namazı kılınamadığı zaman onun bir alternatifi olan bir namaz yoktur. Nitekim bugün İslam dünyasındaki bütün e, konuşmalara, tartışmalara baktığımızda İslam dünyasındaki bütün Müslümanlar, Müslümanların kahir ekseriyeti bu konuda verilen fetvalara dayanarak bayram namazını evlerinde eda edeceklerini ifade ettiler. Aziz kardeşlerim, bu yıl camiler kapalı, bayram namazı kılınmıyor diye böyle kıymetli bir zamanı uykuda geçirmek asla doğru olmaz. Şair olduğunu tekrar hatırlatmak isterim. Pek çok kardeşimizin, bilhassa ülkemizde pek çok kardeşimizin yılda bir defa bayram namazına katıldığını dikkate alarak diyorum ki inşallah o kardeşlerimiz bunu çoğaltırlar. Önce cumalara, sonra vakit namazlarına dönüştürürler inşallah. Ama böyle bir vakamız var. Özellikle bunu da dikkate alarak diyorum ki bu yılda nasıl olsa camiler kapalı diyerek bayram namazından lütfen kendimizi mahrum kılmayalım.
Evde bayram namazı aslında o fıkhul mealat açısından diyorum, aynı zamanda aile içi din eğitimi açısından muhteşem bir fırsat sunuyor bize. Ailenin bir gün önce oturup bayram sevincini nasıl paylaşacaklarını, bayram namazını nasıl kılacaklarını birlikte öğrenmeleri aile içi din eğitimi açısından da bize güzel bir fırsat sunuyor. Öyleyse bayram günü sabah namazına kalkalım. Ailece önce Rabbimizin o Kur'an-ı Kerim'de e, sabah namazı ile ilgili muhteşem bir ifade var. İnne Kur'anel fecri kâne meşhûda. E, fecir namazı Allah'ın meleklerinin de şahit olduğu bir namazdır buyuruyor. Önce bu emri yerine getirelim. Sonra bayram namazı vakti geldiğinde bayram sevincini yüreklerimizde hissederek, bayram sevincini yüreklerimizde hissederek, evimizin mescit olarak ilan ettiğimiz bir köşesinde ailemizin tüm fertleriyle bir araya gelelim ve iki, iki imkan da söz konusu. Eğer cemaatle kılacaksak namaz kılmasını, kıldırmasını bilen evin erkeklerinden birisi, baba olabilir, dede olabilir, erkek evlatlarımızdan birisi olabilir. Efendim, evin namaz kılacak konumunda olan bütün hanımefendilerin iştirakiyle, bütün çocukların da iştirakiyle, katılımıyla iki rekat bayram namazını birlikte idrak edelim, kılalım derim. Bunda zor hiçbir şey yoktur. Bir defa namaz kılmasını bilen herkes namaz kıldırabilir. Fatiha, İhlas, Kevser sureleri dahi bu iş için yeterli. Eğer bu mümkün değilse herkes tek başına münferit olarak kılabilir. Ee, evde kılınan bayram namazında hutbe şartı yoktur. Dolayısıyla sadece o iki rekat namaz eda edilir ve arkasından aile içi bayramlaşma başlar.